Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Şimdi sizlere çok güzel bir araziyi gösteriyorum. Tabii çok güzel e, diyorum. Bütün arazilere çok güzel diyorum da önceden bunları araştırıyorum. Yolu var, resmi yolu var. Köye yakın olan yerlere güzel diyorum tabii. Köye yakın, köye üç yüz metre mesafede bir arazi. E, Balıkesir İvrindi Döşeme. Döşeme'de on beş bin dört yüz seksen yedi metrekare, iki yüz kırk dört ada yetmiş dokuz parsel. iki yüz kırk dört ada yetmiş dokuz parsel, on beş bin dört yüz seksen yedi metrekare, köye üç yüz metre mesafede, asfalta, ana asfalta, köyün ana asfaltına cephe. İki tarafı yol, iki tarafı resmi yol. Köye çok yakın Döşeme köyü. Köyün içine girdik. Ee, köyde bir yörük köyü, camisi falan var. Eski tarihi evleri var. Şimdi araziyi şöyle bir gezeceğiz. Arazinin içine doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, işte resmi yolumuz burası, bakınız. Kadas yolumuz burası. Aynı zamanda aşağıda da yol var. Havada tam böyle güneş doğdu şu anda. Güzel bir yer. Asfalta cephe. Bu yer aşağı doğru gidiyor, asfalta cephe. Ee, yer aynı zamanda e, İzmir'le sınır. İzmir'e yaklaşık şurada on kilometre var. İzmir Balıkesir arasında bir yer. İşte köy manzaralı köy hemen karşımızda, böyle etrafa dönüyorum, bakınız. Evet, bu yer bu yer alınır arkadaşlar. Fiyatı da çok normal. Fevkalade güzel fiyatı da. Yer biraz taşlı kıraç ama e, köyün yanında buraya güzel bir bağ yapıp hayvan çiftliği yapıp burada yaz kış yaşayabilirsin. Biraz tabii yolu açılması lazım. Aşağıdaki yol asfalta cephe ama orası da meyilli. Köyün içinden gelen yol biraz genişletilmesi lazım, dar. Evet, yerimiz burası. Su var mı derseniz köyden buraya su alınabilir. Su sorunu yok zaten burada. Altında dere var. Tara, arazinin altında dere var.
Evet arkadaşlar, arazinin şu anda tam ortasındayım. Bak burası dümdüz. Köyde hemen karşımızda bakınız. Tabi burası da meyilli. Düz yeri var, meyilli yeri var. E, alt tarafı da tamamen e, ağaçlık bakınız. Ormanlık bir yer. Ağaçlık, ormanlık ve nereye cephe? Asfalta cephe bir yer. Döşeme köyü işte karşımızda bakınız. Köy havadar bir e, yer burası. İnternet, telefon burada full çekiyor. E, Döşeme köyü burası. Ve karşıda asfalt, köy asfaltını görüyorsunuz. Köy asfaltı işte hemen şu arazinin altından geçiyor. Oradan buraya gelemedik. Burası bak ormanlık bir yer. Şöyle aşağı doğru geliyorum. E, tarla buradan aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar bakınız. Burada tabii ormanlık, çalılık bir yer var. Burası meyilli ama üst tarafı düz kısmı daha fazla. E, köye yakın. İki tarafı da resmi yol buranın. Her şeyi yapabilirsiniz buraya.
Evet arkadaşlar, yolumuz burası bakınız. Köyde karşıda. Ee, tabii yol biraz genişletilecek hafif. Kepçe geldiği zaman yolu açar. Köyün dibinde, köye üç yüz metre mesafede on beş buçuk dönüm yer arkadaşlar. Evet. Evet. Heh. Çek. Evet arkadaşlar, köy burası. Köyün içine girmiyoruz. Buradan dönüp İvrindi'ye doğru gidiyoruz. Asfalt burası bakınız. Döşeme köyü. Tarihi evler var.
Keşif Arazi Ajansı. Köy evi, arsa, bağ, bahçe, tarla, çiftlik, yazlık. Her çeşit arazi alımı ve satımı. En çok, en güzel, en ucuz yatırımlık araziler bizde. Güney Marmara bölgesinde sekiz ilçede hizmetinizdeyiz. Güncel arazi ilanlarımızı ve canlı yayınlarımızı YouTube Arazi T V kanalımızdan sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz numaralı WhatsApp hattımızdan Keşif Arazi Ajansı nokta sahibinden nokta com ilan sayfamızdan takip edebilirsiniz. Keşif Arazi Ajansı Kadir Demircan. Telefon sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz sıfır iki yüz altmış altı yedi yüz altmış iki altmış yedi doksan üç. Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara otuz dokuz Taksim B, Gönen, Balıkesir.